Bu iki kat zaten dediniz köylerde yapılacak ve AFAD Müdürlüğü'ne köylerde yapılan iki kat evlerin kişiler olarak AFAD Müdürlüğü'ne dilekçeyle başvuru mu yapılacak yoksa AFAD Müdürlüğü'nden ekip mi köyleri gezip bilgilendirecek? O konuyu öğrenmek istiyorum Sayın Başkanım.
Çok teşekkür ediyorum. Önemli bir soruydu. Sağ olasın. Yani senin aracılığınla da bunu açıklamış olacağız. Tabii bu yeni şekillendi. Dün konuştuk. Şekli konusunda tam bir karar vermedik. Yani ikisini de yapmaya muktediriz. Yani tek katlı konutlar da yapabiliriz, çift katlı konutlar da yapabiliriz. Biz tek katlı yaparken ki temel amacımız ekonomik ve aynı zamanda ergonomik olmasıydı. Ama baktık ki vatandaşımızın ya böyle bir talebi var. Yani diyor ki böyle olsun. Şimdi genel bir talep toplayacağız. Yani bizim aklımızdan geçen genel şöyle bir yoklayacağız. Eğer %80'i, %90'ı çift katlı diyorsa bundan sonra kalan hepsini çift katlı yaparız. Ama bir %50'si, %50'ye %50'si ya bizimkini tek katlı yap diyorsa %50'sini tek katlı, %50'sini çift katlı yapabiliriz diye düşünüyoruz. Sadece üzerinde çalışıyoruz. Bu konuda kesinleşmiş bir şey yok.
Teşekkür ederim.
Genel Meclis Üyeleri, kardeşlerim, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Şimdi Sayın Başkanım, ben de arkadaşların söylediklerine katılıyorum. Çünkü 2010 depreminde iki katlı konutlar yapıldı. Şimdiki bu çelik konutları kesinlikle hiç kimse kabul etmiyor. Diyor ki bize 2010 depreminde yapılan konutlar gibi iki katlı bodrumlu konut yapılsın. Bir de birçok konutlarımız iptal olmuş. Şimdi ağır hasar yazmış, konutlar iptal olmuş. Niye? Gerekçe nedir? Gerekçesi efendim 2010 depremde az hasardı. Yok efendim orta hasardı. Bugün bunlar iptal oldu. Ya o zaman az hasardı, bugün tam hasar oldu. Çünkü deprem geçirdi. 3-4 sefer deprem geçirdi. Bunda da çok büyük sıkıntı yaşıyoruz. Vatandaş şikayetçi. Efendim benim o zaman ağır hasar değildi, orta değil. Bugün ağır hasar olmuş. Niye iptal oluyor? Efendim bunun gerekçesi böyle bir gerekçe olmaz. Olabilir, deprem bir 10 sene önce az hasardı. Bugün ağır hasar olmuş. Ağır hasar verilmiş. Adamın konutu iptal edilmiş. Birçok arkadaşlarımız bundan mağdur oldular. Ayrıca bu çelik konsolunda kimse kabul etmiyor. Ben meclisimizde takdirine bırakıyorum. Bu konuyu çok daha şey taşır bizimkilerden. Bunu dile getirelim, görüşelim. Bak, milletvekillerimizle, gerekirse bakanla görüşelim. Bu işe bir çözüm bulalım yani.
Öncelikle dün Şırnak'ta vatanı görevini yaparken uzman çavuş kardeşimiz Furkan Umut Yeğenimize şehit düşmüştür. Kendisine rahmet diliyorum. Tüm şehitlerimiz için, Furkan kardeşimiz için Allah rahmet eylesin diyorum. Ülkemizin başı sağ olsun. Saygılar sunuyorum efendim. Sağ olun. Teşekkür ederim.
Tapuda 3 kişi, 4 kişi var. Bu müşterek tapuda örneğin Hasan ismindeki kişi müracaat ettiği zaman konutuna afet inceleme yapıyor. Diyor ki o parselde ayrıyeten 3 tane yahut 2 tane konut var. Biz oraya ev yaptırmıyoruz ve kişinin müracaatını reddediyor. İkinci bir konu, sayın milletvekillerimiz mecliste gelip burayı ziyaret edip depremle ilgili bilgi verdikleri zaman Sayın Metin Bulut Beyefendi dedi ki halkımızın istediği şekilde köylerde konutların altında ya depo yahut da yanında depo yapılması gerekir. Halkın dediğine göre, istediğine göre. Şu anda halkın talebine göre Sayın Vekilimizin dediği konuyu vatandaş AFAD'e ilettiği zaman ters cevap alıyor. Bir de üçüncü konu, köylerden ilçedeki yapılan konutlara gelmek istiyorlar. AFAD onu da vatandaşın önünü kestiği için şu anda durum çok sıkıntılı. Köylü vatandaşlar çok sıkıntıda. Bu konuda yardımlarınızı beklerim.
İçin ben bu sıkıntıları dile getirmek isterim. Şimdi bahçe tarımı yoğun yapıldığı bir ilçe olduğu için malumunuz bahçe tarımı yaparken ekipman, traktör, çapa makinesi ve traktörün ekipmanları çok ciddi anlamda çeşit arz ediyor. Bu sebepten dolayı bunların bir depolanması ve yazlık yer olduğu için bunların şehre taşındığı zaman bir yerde muhafazası söz konusu. Beraberinde bu ürünlerin de bir yerde depolanması lazım. Çünkü çiftçi her ürünü, mahsulünü gerçekleştirdikten sonra hemen satışını gerçekleştirmiyor. Çünkü yıllara göre ürünün fiyatlarında değişiklik oluyor. Çiftçi de bunu ucuza vermemek için bir bekletme süresi oluyor. O süre içerisinde çiftçinin belli bir deposu, belli standartta bir deposu olmadığı zaman bunun mağduriyetini yaşıyor. Şimdi bölgemize depremle birlikte bakıyorsun köydeki evlerde iki katlı binalarda zaten bizdeki yerleşim yerlerinde genelde iki katlı, altı depo üstü ev şeklindedir. Bu şekilde inşa edilen binaların yıkılmasıyla birlikte devletin vereceği evlerde tek katlı olduğu için vatandaş hem metrekaresi düşük hem de ürünü ve ekipmanını muhafaza edeceği bir yer olmadığı için ikinci bir depoya ihtiyaç duyuyor. Tabi vatandaş bunu kendi bütçesiyle de yapabilir. Tabi bu da büyük rakamlara sebebiyet veriyor. Bütün olarak yekpare bir binanın çıkması ve çiftçiye, üreticiye özellikle bir deponun tahsil edilerek altının depo üstüne ev yapılması elzem olduğunu düşünüyorum.
Arkadaşlarımızın ifade ettiği gibi gerçekten depremde 24 Ocak'tan bugüne kadar yapılması gereken birçok işin henüz tespiti bile dahi yapılmamıştır. Özellikle Arıcak ilçesinde 890 tane dilekçe var ve bu 890 dilekçenin daha henüz sonucu gelmemiştir. Gerek Çevre Şehircilik İl Müdürlüğü'nde, gerek İl Afet Müdürlüğü'nde görüştüğümüzde bize en kısa zamanda bunların tespiti yapılacağı söylenmişti. Ancak maalesef bugüne kadar herhangi bir şey yapılmamıştır. Bu her iki kurumda ağır böyle bir çalışma söz konusu. Gerçi büyük bir deprem yaşadık. Belki bunun da etkisi olur. Bu arkadaşlarımın söylediklerinin hepsi dikkate değer ve değerli sözlerdir. Bunun için İl Afet Müdürlüğü buraya bilgi vermek için Sayın Başkanım eğer davet ederseniz son bir ay içerisinde bu afetle ilgili Çevre ve Şehircilik Bakanlığı tarafından birkaç genelge değişikliği yapılmıştır. Yeni değişiklikler de bizlere de anlatırsa en azından bu konuştuklarımızın sonucunda bir sonuç alabiliriz ve o zaman bir değerlendirme yaparız. Bu İl Afet Müdürlüğü'nün biraz daha aktif olması, biraz daha gayretli olması gerekiyor.
Baskil hemşerimiz Furkan Tumut, Allah rahmet etsin, mekanı cennet olsun, Elazığ'ın başı sağ olsun. Aytunç Bey'e teşekkür ediyorum böyle bir önemli bir konuya değindiği için. Ben de depremle alakalı 24 Ocak depremiyle alakalı çok ciddi bir sıkıntının var olduğunu burada dile getirmek istiyorum. Aslında bu konu tüm meclisi ilgilendirecek bir konu. Sadece benim ilçemde 980 tane konutun var olduğunu ve bununla beraber tüm ilçelerde aşağı yukarı 6-7 bin konutun var olduğunu. Şimdi değerli arkadaşlar, bütün meclis üyeleri burada arkadaşlar hepsi çiftçilik yapıyor, hayvancılıkla uğraşıyor. 90 metrekare çelik konstrüksiyon bu evin kesinlikle köylerde olmadığını, köy şartlarına uygun olmadığını, köy standartlarına uygun olmadığını, 90 metrekare evin 77 metrekare oturma alanının olduğunu, kesinlikle sizden özellikle ricamdır, halen işin başındayız. Gelin toplu hep birlikte bu evlere kesinlikle karşı çıkalım. Bakın, Arazinin iklim şartlarına göre, ilçelerin rakımına göre, özellikle Maden, Sivrice ve Alacakaya rakımının ne kadar yüksek olduğunu, kış şartlarının orada şiddetli olduğunu ve bu evlerin o şartlara göre uygun olmadığını. Neden? Ya arkadaşlar, köy evlerini hepimiz biliyoruz. Yani 77 metrekare yarın köyde odununu, malzemesini, ununu, buğdaysını veyahut da o nereye bırakacaksa depo veya da ahır olmazsa olmazımız olsun. Şimdi il Hıfzıssıhha kanununa göre ahırların alta olmayışı. Öyle bir kanun çıkmış. Ya arkadaşlar depo olsun, iki katlı olsun, 77 metrekare köy evlerinde hangimiz burada oturabiliriz? Bakın değerli arkadaşlar, Türkiye Büyük Millet Meclisi varsa burası da bir yerel parlamento, yerel bir meclis. Biz de burada niçin burada vatandaşların sıkıntılarını, problemlerini bir yerlere taşıyamıyorsak, bunların sorunlarını çözemiyorsak o zaman niye burada varız? Ben buradan başta Sayın Cumhurbaşkanıma ve özellikle de Çevre ve Şehircilik Bakanıma buradan seslenmek istiyorum. Bu evler kesinlikle köylerde olmaz. Ben öyle inanıyorum ki bu sorunlar, bu problemler hepinize geliyordur. Çelik konstrüksiyon ev. Ya arkadaş 20 santim, 25 santim yerden yüksekliği. Hadi arazinin eğimine göre yarım metre evlerin yüksekliği. Bunlar köy standartlarına uygun değil. 170 bin lira ödenek ayırıyorlar. Para veriyorlar. 170 bin lira borçlandırıyorlar vatandaşları. Ben buradan seslenmek istiyorum. Vatandaşların hesabına, EYY sistemine, evini yapana yardımla eskiden olduğu gibi 2011 depreminde yaptıkları gibi vatandaşların hesabına 150 bin lira para yatırsınlar ve gene ihale yapsınlar. Vatandaş istediği şekilde, istediği büyüklükte evlerini yapsınlar.
Toparlayalım. Teşekkür ederim.
Ben 24 Ocak depreminde bakın burada inkar yanlış anlaşılmasın. Milletvekillerimizle ben bu konuyu defalarca görüştüm. Olumlu cevapları o zaman aldık. Ama ne yazık ki istediğimiz sonucu, istediğimiz cevabı almadım. Ben onlardan rica ediyorum, kesinlikle bu evlerden bir tane yapmalarını istemiyorum. İstediği büyüklükte altı ahır veya depo, üstte de ev olsun diyorum. Sizlerden hepinizden tekrar ricamdır, kendi ilçelerinizde vatandaşlarla birlikte beraber olun. Yani bu işe köklü bir çözüm bulun ve şiddetle karşı çıkın. Yapmayın, yaptırmayın.
Buradan bir komisyonla bu evleri bir ziyaret edelim. Bu evleri bir görelim. Ondan sonra bu tartışmamızı burada yapalım.
Örneğin Malatya.
Ben bir şey söylemiyorum. Ben gittim gezdiğim için bir şey söylemek istemiyorum. Sadece 30 tane arkadaşımız var burada. Bir komisyonla gidip gezelim. Ondan sonra buradaki yapılanların doğru veya yanlışına karar verelim.